Arkadaşlar merhabalar.
Merhabalar. Bugün ne anlatıyoruz?
Çevresel ölçü hesabı anlatıyoruz.
Evet, müşterilerin hepsi çılgınlarca bunu soruyor.
Evet.
Çevresel hesabı nedir diye.
Kesinlikle. Bunu anlatmaktan tabii ki gocunmuyoruz ama ne yazık ki e, internette bununla ilgili net bir bilgi yok. O yüzden böyle bir video çekme ihtiyacı duyduk.
Evet. Evet, çünkü bu çok önemli ya.
Evet.
Yani bu açtığı zaman gönderiyi bir kere ilgili firmayla çıkaramıyoruz. Bazen çıkardığımızda çok, evet, çok yüksek ek masraflar oluyor.
Ek masraflar geliyor.
O yüzden bunu aslında her e-ticaretçinin bilmesi gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
O yüzden
Özellikle hacimli gönderi yapan müşterilerimiz.
evet. Sen söyle ben yazayım. <laughs>
Tamam, mesela örnek olarak şey diyelim. Standart koli ölçümüz altmışa kırk kırk.
Evet.
Gönderisi mesela çevreseli geçer mi? Çevreseli geçince nasıl bir ek masrafla karşılaşırız?
Kolimizin ölçüleri. En boy yükseklik. Bu bizim bir kolimiz.
Evet.
En standart kolimiz.
Evet.
Şimdi bunun çevresel hesabını nasıl yapacağız?
Şimdi istersen yazalım.
Tamam.
İki kısa kenarı topluyoruz. Yani seksen.
kırk artı kırk, seksen.
Evet. iki ile çarpıyoruz.
seksen çarpı iki.
yüz altmış. Sonra yüz altmış artı uzun kenar.
Evet, altmış artı yüz altmış, iki yüz yirmi.
yüz altmış. iki yüz yirmi.
Bu bizim çevresel ölçümüz.
Evet. iki yüz yirmi bizim çevresel ölçümüz. Yani benim altmışa kırk kırk kolim diğer entegratörlerden ek masraf olmadan çıkıyor mu? Bunun cevabını öğrenmek istiyorum aslında.
Evet, iki yüz yirmi U P S için altında kalıyor. Geçerli.
Evet.
Yani burada çıkabiliyoruz. FedEx'te çıkabiliyoruz. D H L'de çıkabiliyoruz.
Evet.
Çok güzel bir koli bu.
Evet.
Çok güzel.
Herkese bunu tavsiye ediyoruz. Yani ihracat kolisi altmışa kırk kırk. Yani ağırlık olarak da, hacim olarak da altmışa kırk kullanmanızı tavsiye ediyoruz.
Evet, yirmi yirmi iki kilogram kendi tartı ağırlığı.
Evet.
Bu da çok güzel olur. Yani ek masraf almayan ölçüler bunlar.
Evet. Evet.
Bizim zaten genelde tavsiyemiz de bu oluyor.
Evet. Şimdi bir de çevreseli geçen bir ölçüye bakalım.
Tamam.
Mesela çevreseli geçen ölçü olarak diyelim ki seksen altmış elli.
Evet, seksen, altmış, elli. En boy yüksekliğimiz.
İki kısa kenarı topluyoruz.
Bunları alıyoruz.
Yani altmış artı elli, evet yüz on. Ee, iki kısa kenarın toplamı çarpı iki, yani yüz on çarpı iki, iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi.
Evet. Sonra iki yüz yirmi artı uzun kenar.
Evet, burada seksen.
Yani seksen. Evet, seksen artı iki yüz yirmi, üç yüz. Bu bizim çevresel ölçümüz. Şimdi seksen altmış elli ölçüsünde bir koli hangi entegratörle çıkmalı?
Evet, burada biz olsak neyi tercih ederiz?
Evet.
FedEx'i tercih ederiz.
Tabii.
Çünkü aslında burada diğer videolarda anlattık. üç yüz baz alınıyor, üç yüz ve üzeri. Fakat ne olur ne olmaz. Biz riske atmamak için iki yüz doksan beş olarak varsayıyoruz bunu.
Evet. Evet.
Böyle bir gönderiyi biz net olarak FedEx'e çıkarırız.
Herhangi bir ek masraf ödemeden bu ölçüyü FedEx'e çıkartabiliriz.
Zaten bunu biz panele de yükledik. Bu ölçüler sisteme girildiğinde işte şu kadar bir ek masraf vardır diye fiyat kartında geliyor.
Evet.
Orada e, tüm fiyat kartları olduğu için müşterimiz rahatlıkla panelinden FedEx seçip herhangi bir ek masraf olmadan gönderisini çıkartabilir.
Zaten gözden kaçırdıklarında da hem operasyon tarafından uyarılıyorlar hem de satış ekibi olarak biz müşteriye muhakkak bilgi veriyoruz.
Evet. Biz dönüş yapıyoruz.
Evet, bu kadar çevresel konumuz.
Evet. Ağzına sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Senin ağzına sağlık. <laughs> Görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.